Ben Ahmet ATAKAN, gençlik adına konuşuyorum. Barikatlara geçerken, barikatlarda işte e, biber gazından korunmaya çalışırken bir bakıyorsun yukarıdan ceket atılıyor. Çamaşır makinesi atılıyor. Yani acayip bir şeydi yani. İnsanlar onu gördüğünde tüylerin diken diken oluyor ve sen aşırı bir şekilde motive, motive oluyorsun. Bu şekilde e, korkmuyorsun hiçbir şeyden. Ne olursa olsun korkmuyorsun. Halkın arkanda olduğu sürece o dayanışmayı görünce korkmuyoruz. Abdullah'ı kaybettik. Öfkemiz bin kat arttı. Ali İsmail'i kaybettik. Direncimiz bin, bin kat arttı. Herkes bunu bilsin. Antakyalı bundan sonra uyumaz.
Yolumu gözlemesin, dönemem belki geri. Yolumu gözlemesin, dönemem belki geri. Babama haber salın, Allah'ım onda kalsın. Babama haber salın, Allah'ım onda kalsın. Sulasın gün aşırı, dönemem belki geri. Sulasın gün aşırı, dönemem belki geri.